Merhaba arkadaşlar, bugünkü yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle deniz dalgası yaparak bir bardak altlığı yapacağız. Yalnız bu seferki bardak altlığım her zamankinden farklı olacak. Gördüğünüz gibi holografik vinil kullanıyorum. Bunlar kendiliğinden yapışkanlı. MDF'min boyutu kadar kestirdikten sonra ortasından kesiyorum. Yani yarım ay şeklinde kullanacağım. Benim elimde 4 tane ahşap parça vardı. 4'üne de uyguluyorum. Bu çalışmamızda kalıp kullanmadığımız için koyduğumuz epoksi yanlardan akıp gidecek. Akarken de yanda damlacıklar oluşturacak. Onlardan kolay kurtulabilmek adına sıvı lateks kullanıyorum. Dördünün de arkasına. Sıvı lateksim kuruduktan sonra epoksi dökümüne geçeceğim. Fazlaca epoksi hazırladım fakat ben yaklaşık 50 gram kadar epoksi kullanacağım. Bu epoksiyi kumla birlikte karıştıracağız. Kullandığım ürünlere açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Işıltılı bir kum istediğim için glitter kullanıyorum. Gördüğünüz gibi bu glitter de holografik şekilde yansımalı yani. Kum karışımımla epoksimi karıştırıyorum. Burada epoksinin az, kumun daha fazla olması önemli. Bu şekilde koyduğunuz gibi kum kalacak ve fazlaca akma yapmayacak. Güzelce yayıyorum. Eksik gördüğüm yerlere kum eklemesi yapıyorum. Bu şekilde kurumaya bırakacağım 24 saat. 24 saat sonra kalan kısmı da epoksi döküyorum. Seviyelerin eşit olması gerekiyor. Aslında bu işlemi ilk kum döktüğümüz gün de yapabilirdik. Bir sonraki gün şimdi deniz dalgası yapımına geçiyoruz. Yaklaşık 100 gram kadar epoksi hazırladım. Biliyorsunuz ki yoğun yapılı epoksi kullanıyoruz. Yoğun yapılı epoksilerde de maalesef ki çok fazla baloncuk oluyor. Baloncuklardan sıcak hava tabancasıyla kurtulacağız. Bir miktar beyaz boya için epoksi ayırdım. Beyaz boyayla karıştırıyorum. Geri kalan şeffaf epoksimi de dağıtmaya başlıyorum. Beyaz boyamı ince bir çizgi halinde döküyorum.
Sıcak hava tabancamı öncelikle yüzeye tutuyorum. Epoksimi biraz ısıtıyor ve aynı zamanda baloncukları yok ediyorum. Daha sonra beyaz boya tutmaya başlayarak ileriye ittirtiyorum. Sıcak hava tabancamı ben hızlı ayarında kullandım. Hızlı ayarında kullanınca maalesef koyduğunuz beyaz boya, yani şu an çizdiğim yer durmuyor. O yüzden tekrarladım bu işlemi. Sıcak hava tabancamın ucunu değiştirdim. Daha ince uç olan bir ucunu taktım. Bu şekilde daha fazla kontrol edebiliyordum. Bir şişeye izopropil alkol doldurdum. Elime doldurarak, biriktirerek alkolü daha sonra epoksi çalışmamızın üzerine damlatmaya başladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde hücreler oluşturabiliyoruz. İzopropil alkolü benim yaptığım gibi dökerseniz büyük hücreler oluşturursunuz. Direkt sprey şişesinden sıkarsanız da küçük hücreler oluşturursunuz. Bu şekilde kurumaya bıraktıktan sonra ikinci kat uygulayacağız. Yine 100 gram kadar yoğun yapılı epoksi hazırladım. Bir miktarını beyaz boya için ayırdıktan sonra geri kalan epoksimi transparan bir boyayla mavi renklendireceğim. İstiyorsanız alkol ink, istiyorsanız normal transparan boya kullanabilirsiniz. Kaptaki renk sizi yanıltmasın. Buradan opak duruyor fakat transparan boya. Daha önce kapları tekrar tekrar kullandığım için alttaki renk kendini göstermiş. Bir önceki gün yapmış olduğumuz işlemi tekrarlıyorum.
Şekilde 24 saat kurumaya bırakıyorum. Son kata atacağız. Aradan 24 saat geçti. Ben son kata attım. Maalesef videosunu çekmemişim ama bu son hali. Son kata atarak bütün yüzeyi eşitliyoruz. Yani inişli çıkışlı bir durum olmuyor. Tamamen dümdüz oluyor. Bu şekilde kurumaya bırakıyoruz. Şimdi gelin damlacıklardan kurtulalım. Öncelikle sıcak hava tabancamla arka tarafın baloncukların olduğu kısımları birazcık ısıtıyorum. Isıttıktan sonra gördüğünüz gibi kolayca elime geliyorlar. Bazen gelmediği noktalarda da bir falçata yardımıyla hafif ittirerek çok kolay bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Bu şekilde soyulan bir madde. Sıvı lateks uygulayarak yüzeyle epoksi arasında bir koruyucu bant geçiriyor gibiyiz. Bu şekilde yüzeyimiz hiç zarar görmüyor ya da zımparayla uğraşmak zorunda kalmıyoruz. Sadece çok sivri olan yerler için bir tırnak törpüsünden yardım alıyorum. 2-3 dakikalık bir işlem. Yan tarafların tek renk durması ve ahşabın gözükmemesi için, aynı zamanda benim çalışmamda da gümüş ışıltılar bulunduğu için yanlarını gümüş bir kalemle boyuyorum. Aşağıdaki linkten benim kullandığım ürünler ve benzer ürünlere ulaşabilirsiniz. Evet, bardak altlıklarımız hazır. Videoyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz videoyu likelamayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu tür videolar için beni takip edebilir. Eğer sorularınız varsa da Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.